Dur dur annem dur. Ay. Şuraya vur. Şimdi vur. Aşağı aşağı aşağı. Ay ay ay. Ay ay. Oh ora. Hı. Anam anam tamam dur kızım dur dur dur. Oy. Oh. Kiminle konuşuyorsun kızım sen?
Kimle olacak? Yusuf abiyle konuşuyordur.
Ben ablana sordum kızım. Kızım niye burada konuşmuyorsun yanımızda da gidip oralarda konuşuyorsun? Ben hoşlanmıyorum böyle şeyden, bilmiyor musun?
Anne ne var ki şimdi, ne oldu yani?
Ya kızım hoşlanmıyorum.
Kiraz kaçtığında yanımızda o vardı.
Kiraz kaçtığında, Kiraz gittiğinde. Başka bir şey bilmiyor musun sen ya?
Yalan mı?
Hadi kız otur. Hadi hadi hadi. Hadi.
Anne boş ver, üstüne gitme.
Sanki üvey evladım.
Hadi sen, sen o, o, ver şunu. Hadi hadi annem.
Varsa yoksa Zümrüt zaten değil mi anne?
Annem hadi şu omuzunu vur. Hadi. Hadi kuzum benim. Ay Allah razı olsun Kiraz. Ay elin dert görmesin annem. Ay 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 ay. Ay. Güneş. Öyle geçelim geç biraz. Ha? Anneciğim. Ay yavrum benim. Kuzum. Sırtını dayama sakın duvara.
Anne nereye?
Siz uyuyun kızım, ben buradayım. Haydi kalkın. Haydi. Zümrüt kalk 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 kalk. Güneş. Güneş. Haydi annem. Aferin oğluma. Haydi Zümrüt haydi kalk kalk. Haydi kızım kalk kalk kalk.
Beş dakika daha.
Olmaz beş dakikada. Hadi okula geç kalacaksın. Haydi. Haydi Mardin'de bu kadar uyuyor muydunuz? Haydi kalk. Kiraz. Kiraz. Haydi annem daha ıvır zıvır alacağız. Biz ıvır zıvır.
Dokunma dokunma.
Oy ne oldu? Kabus mu gördün?
Yok anne.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
He. Eh. Hadi kalk. Kalk kalk gülme gülme. Haydi kalk. Toparlan. Ha. Hadi çişini yap.